They've sent us a message that they can take whatever they want. But we will send them a message that this is our land!
Merhaba dostlar. Bugün Kurtlarla Dans'tan, pardon. Bugün Son Samuray yok pardon. Bugün Amerikan Tarihi Kızılderililer yok pardon özür dilerim. Bugün Pocahontas'ta değil, bugün Avatar'dan konuşacağız. Ama son hava bükücü değil, bükücü Avatar'dan konuşacağız. Efsane yönetmen James Cameron'ın hayvan gibi gişe yapmış ve herkes tarafından bilinen, sevilen filminden konuşacağız ve büyük bir kitle de bu filmi çok eleştiriyor. Ben bu eleştirileri hak etmediğini düşünüyorum. O yüzden burada bugün size neden böyle düşündüğümü açıklayacağım. Tabii ki siz yine <laughs> sevmek zorunda değilsiniz ya da sizi sevdirmeye çalışmayacağım. Ama Avatar'ın birazcık hakkının yendiğini düşünüyorum bu konuda. Evet, dünyanın en orijinal filmi değil. Yani zaten klişeler üstüne kurulmuş bir film. Ama şu açıdan da bakmak lazım klişe diye eleştirilirken. Neredeyse bütün filmler belirli bir klişenin üstünden devam eder. Yani Star Wars'undan tutun da bugün orijinal gördüğünüz her şeyin dayandığı temel bir bakıma klişedir yani. Bütün filmler klişe konular üzerinden yürür. Önemli olan bu klişeyi nasıl işlediğinizdir. Sonuçta hayat klişe. Yani birçok insanın yaşadığı şey birbirine çok benziyor. Nasıl sosyal medyada insanlar skeçler yapıyor ve gülüyorsunuz. Çünkü siz de aynı şeyleri yaşamış oluyorsunuz. Filmlerde de bu böyle olacak yani. Tabii ki böyle olacak. Çünkü hayatta iyisiyle kötüsüyle yaşanabilecekler belli. Umarım herkes, bu videoyu izleyen herkes iyisine denk gelir. Zor da olsa ama sonuçta klişeler üzerine kurulu bir dünyada yaşıyoruz. Bu filmde çok daha iyi olabilecek şeyler var ama ben bunu klişe üzerinden eleştirmeyeceğim. Bence film klişeler üzerine kurulmuş ve klişe bir hikayeyi mükemmel bir şekilde, epik bir şekilde anlatan bir film. O yüzden klişe eleştirisini burada geçiyorum, bitiriyorum. Benim için ben klişe olduğunu kabul ediyorum ama harika işlenmiş bir klişelikte. Filmin konusu zaten basit. Cyberpunk bir dünyada dünyanın işte doğal kaynakları tükenmiş ve insanlar uzayda çeşitli başka doğal kaynakların arayışına çıkmışlar. Bir bilim adamı ekibimiz var. Onlar Pandora gezegenindeki yerlileri, oradaki bitkileri, yaşamı inceliyorlar. Yaşama değer veren bir ekip. Bir de çok kötü bir asgari ekibimiz var. Onlar da zengin iş adamını memnun etmek için Unobtainium adında bir doğal kaynağın peşindeler. Bir taş, bir tür. Yani isminin Unobtainium olması da hep komiğime gitmiş. Unobtainium da ne demek? Elde edilemez gibi bir şey. Çok kötü bir generali almışlar yanlarına ki eleştireceğim en büyük nokta general olacak bu filmdeki. Evet biliyorum hepiniz çok seviyorsunuz kendisini. Ben de çok seviyorum.
Ama çok düz bir adam olmuş. Stephen Lang Hollywood'un karizma yaşlı adamlarından bir tanesi. Bu filmdeki rolüne de ben bayılmıştım ama tam şey değil mi ya? Bu arada Small Soldiers'taki generali bana çok hatırlatıyor. Bu filmi bilenler vardır zaten. Kanalda da videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Oradaki generale çok benziyorum çünkü dümdüz oyuncak generali ya Avatar'daki hali. Yani tipiyle, konuşmasıyla, işte fiziğiyle, her şeyiyle dümdüz 80'ler oyuncak reklamından fırlamış gibi. Böyle hani Avatar diye bir oyuncak serisi varmış da bu general işte kötü adam, işte Navilerinizi alın, hepsini toplayın ve kötü generale karşı siz de savaşmaya hazır olun. Each sold separately falan diye böyle reklamlar olur ya. Onun gibi yapmışlar. O yüzden birine klişe diyeceksem General Miles karakterine bunu söyleyebiliriz. Bu karakteri ne daha iyi yapabilirdi? Mesela Thanos'u ele alalım bir kötü adam olarak. Onu iyi yapan ne? Adam evrenin fazla popülasyondan acı çektiğini bizzat kendi yaşadığı dünyasında ve her yerde görmüş ve yaptığı şeyi yaparken kendisi bile memnun değil, acı çekiyor. Hatta empati bile kuruyor çoğu zaman. Ama bunu yapabilecek iradeye sahip tek kişi benim diyor ve ne kadar acı çeksem de bunu yapmak zorundayım diyor ve aslında evrene bir iyilik yaptığını düşünüyor ve siz Thanos'un neden böyle düşündüğünü anlayabiliyorsunuz. Ama buradaki General Miles'ın bu kadar kötü olması için hiçbir sebep göstermiyorlar. Ne bileyim geçmişinde yaşadığı bir şey olur, Naviler tarafından öldürülen bir tanıdığı olur ya da yani yerlilerden bu kadar nefret etmesini sağlayacak ne bileyim mesela dünyayı gösteriyor filmin en başında çok kısa da olsa ki Avatar dünyasının o cyberpunk yapısını görmeyi çok isterdim. Umarım ilerleyen filmlerde bizim dünyaya da gideriz bu evrende. Çünkü cyberpunk'ı çok seviyorum. O tarz filmleri, Blade Runner falan. James Cameron'ın elinden de bir cyberpunk evreni görmek isterdim açıkçası. Neyse ya mesela o General Miles'ın yaşadığı bir şeyler görmek isterdim. Anladınız mı? Mesela dünyada sefaleti öyle bir görmüştür ki tanıdıklarından olsun, herhangi bir şeyden olsun ya da dünyanın o berbat halini öyle bir göstersen ya da generalin öyle bir etkilediğini görsek, dünyanın o halinden aşırı etkilense ve bunun için gerekiyorsa Navileri de öldürür, dünyaları da patlatır. Hani ondaki o empatiyi kurabilsek çok çok daha iyi bir karakter olmaz mıydı? Bir tık daha böyle altı dolu bir hikayesi olsa Miles'ın çok çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Zaten hani Stephen Lang efsane oynamış. Zaten karakterizasyonu, zaten diyalogları, işte her şeyiyle, görünümüyle, her şeyle çok iyi karakter ama aşırı iki boyutlu hissettiriyor. Bir tık daha ona bir filmin başında bir geçmiş bir şey verselerdi çok daha iyi olurdu. İlerleyen filmlerde belki verirler bu arada geriye dönüp. O zaman birinci film daha anlamlı olabilir. Ama bunu ilk filmde yapmaları gerekiyordu diye düşünüyorum. Yine de ben affetmem yani. Bunu ilk filme koymaları gerekiyordu. Sam Worthington abimiz de böyle tam unutulan yüzlerden bir tanesi. Dünyanın en çok izlenen filmde olmasına rağmen ben bu adamı hep unutuyorum. Bir tek Avatar'ı falan açınca aklıma geliyor.
Bir de eskiden çok sevdiğim bir film serisi vardı, Clash of the Titans diye. Orada da vardı kendisi. Seviyorum bu abimizi. Buradaki rolünü de seviyorum. Kendisinin normalde abisi, daha doğrusu kardeşi ya da abisi buradaki bu Navi programına katılacakken ölüyor bir şekilde ve hani genetikleri aynı olduğu için buradaki Jake Sully'yi onun yerine alıyorlar. Proje boşa gitsin istemiyorlar. O da bir Marine Corps, yani deniz piyadesi kendisi dünyada. Yani o da bir asker. Aslında Amerikan askerini en doğru temsil eden kişi filmde o. General Miles ya da onun kötü kötü ekibi değil, direkt o yani. Hatta herkes ona asker muamelesi çekiyor. Aptalsın sen, anlamazsın bilimden, şundan bundan. Bu da kimseyi dinlemiyor, inatçı falan filan böyle. Hep salak muamelesi çekiyorlar. Mal ordu adamı işte, ne olacak falan diyorlar böyle. Zaten onu temsil eden şey o. Filmimizin beyaz kurtarıcısı, yani klasik bütün filmlerde gördüğümüz hikaye. Yerlilerin arasına giriyor ilk başta, yanlışlıkla da olsa bir şekilde Neytiri karakteriyle tanışıyor. Zoe Saldana'nın oynadığı. Daha sonra aralarına girerken bir anda sempati duymaya başlıyor. Kendi ordusuna karşı, generale karşı vaziyet alıyor ki generalin de zaten çok çok kötü bir adam olduğunu düşünürsek kendisi de bir ordu adamı olmasına rağmen vaziyet almasında hepimiz onun yanında oluyoruz. Çünkü dümdüz bir kötü adama karşı vaziyet alıyor. Burada bir de anlayamadığım şeylerden bir tanesi mesela Grace karakteri Sigourney Weaver'ın oynadığı, ki Sigourney Weaver'ın bu filmde olması <laughs> hiç şaşırtıcı değil tabii ki, yani Aliens'tan beri kendisi James Cameron'la arkadaş. Bu filmde de görüyoruz ve gördüğüm için de çok mutluyum. Çok severim kendisini. Ripley karakterini de çok severim Alien'daki. Ki Alien'dan çok fazla şey var. O bindikleri mekanikler, o mekaniklerle Avatar Navi'lerin savaşması falan. Alien Queen'le de Aliens'ta biliyorsunuz savaşıyorlardı. Ki bu kadar böyle mekanik şey kullanılması, alet edevat, büyük büyük böyle fabrika vari yerler, mekanlar filan kullanılmasının sebebi de James Cameron'ın geçmişinin fabrikalarda çalıştığı için bundan dolayı olması. Fabrikalarla aşırı içli dışlı adam. Bütün filmlerine de bakarsanız Aliens'ın sonundaki mekanlar, Terminator'un sonundaki mekanlar hep fabrikavari yerlerde geçer. O yüzden adamın böyle mekanik şeylere bir takıntısı var. Avatar'daki şeyleri de çok seviyorum. Baya böyle hayvan gibi kocaman böyle dev tekerlekli falan mekanik araçlar, gereçler falan var ya, onlar çok hoşuma gidiyor benim. Avatar dev bir böyle hakikaten 80'ler oyuncak seti gibi hissettiriyor. Böyle dev arabalar, işte bir iyi taraf, bir kötü taraf, onların yani bir taraf silahlar, mekanik şeylere binenler falan, bir tarafta hayvanlar, yaratıklar falan var. Ya tam Small Soldiers yani. Bir sürü filme o kadar çok benziyor ki neyse. Sigourney Weaver'ın karakteri bir noktada yaralanıyor ve ölmek üzereyken Onu Avatar, Pandora'nın kutsal ağacının oraya götürüyorlar. Kutsal ağacın adı da Eywa. Bütün bu Pandora gezegenine hayat veren ve tanrı gibi tapındıkları bir ağaç kendisi. Pandora'nın üzerindeki her şey bir uyum içinde filmde. Herkes, yani nasıl böyle Kızılderililer bir av avladıkları zaman onun öldürdükten sonra işte dua ederler, bir şey yaparlar falan. Bunlar da onun gibi öldürdükten sonra aynı şeyleri yapıyorlar. Daha böyle ilkel araç gereçler kullanıyorlar. Ok, mızrak, bilmem ne falan gibi. Bunlar da öyle zaten ve doğayla bütün bir şekilde yaşıyorlar. Doğayı da zaten renkleri, o çarpıcı renkler, değişik böcekler, değişik yaratıklar ne kadar tanıdık da olsa empati kurabiliyoruz. Yani bizimkilere hem benziyor hem de görsel olarak çok güzeller. Zaten James Cameron empati kuralım diye elinden geleni yapmış. Mesela Naviler empati kurabilelim diye insana benziyorlar aslında fiziken. Ne kadar uzun, daha değişik, daha uzaylı bir yapıları olsa da. Birincisi insana benziyorlar. İkincisi de insanların en sevdiği <chuckles> başka bir şeye benziyorlar. O da kedi tabii ki. O kocaman masum gözleri vesaire ki onlar öldürüldüğünde ya da bu Pandora'nın başına bir şey geldiğinde biz kötü hissedelim diye. Yoksa bunlar mesela kötü gözüken ama iyi uzaylılar da olabilirdi ama biz bu kadar empati kurmazdık. Bunlar da hep bu yüzden yapılmış şeyler. O yüzden Navilerin görünüşü de bir tık bunun gibi yani. Sigourney Weaver'ın karakterini, Grace'i götürüyorlar o ağaca ve tamamen avatar bedenine geçirmeye çalışıyorlar onun bilincini. Şimdi burada bu ağaç bunu daha önce yaptı mı? Daha önce buraya işte hani insanlar yeni gelmiş sonuçta. Avatar diye bir şey gördü mü bu ağaç? Böyle yapay bedenler vesaire. Teknoloji zaten absürt ileri yani. O yüzden hani bu bir tık garibime gidiyor ki bunu zaten filmin sonunda Jake Sully'e yapacaklarını orada zaten anlıyorsunuz. Aşırı <chuckles> belli ediyor kendini yani. Tabii ki de Jake Sully avatar bedeninde kalacak yani filmin sonunda. Bu onun için bir gönderme. Başarısız oluyor. Grace karakteri ölüyor. Geçiremiyorlar vesaire. Ama başka ne yapabiliyor bu ağaç mesela? Yani böyle absürt bir şey yapabiliyorsa başka neyi neye geçirebiliyor? Ya da ne tip özellikleri var? Atıyorum Jake Sully'nin beynini ya da bilincini oradaki o dev ejderha gibi yaratıklara geçirebiliyor mu? Ya da başka bir şey yapabiliyor mu? İnsan bunu merak ediyor. Çünkü o kadar random bir şey ki filmde altı doldurulmamış. Sadece o benim filmde böyle bir kafamı karıştıran, hani bir tık açıklansa iyi olur dediğim yerlerden bir tanesiydi. General'in backstory'siyle birlikte. Michelle Rodriguez'i görüyoruz burada. Çok değişik bir rolde oynuyor kendisi. Hiç oynamadığı bir rol. Sert kadın rolünde, yardımcı rolde böyle. Bayağı böyle sert, işte bizim ekibe yardım eden, helikopter kullanan, silah kullanan vesaire bir kadın rolünde oynuyor. Gerçekten işi çok iyi başarmış. Normalde oynadığı rollerden biri olmadığı için kendisini tebrik ediyorum. Zoe Saldana Neytiri rolünde inanılmaz inandırıcı. Yani replikleri söylemesi, ağlayışı, sızlanışı, ya gerçekten Zoe Saldana, yani Neytiri karakterini Ben insan olarak hiç düşünmüyorum. Yani biri bunu oynuyor, motion capture var bunda falan gibi değil. Zoe Saldana karakterle bütünleşmiş ve işte Jake Sully'e işte bir şeyleri öğretmesi, etmesi, aralarında yavaş yavaş bir şeyler olması falan izleyiciye aşırı bir şekilde geçiyor. Bir tık hızlı oluyor diye eleştirenler falan var. Hani neden Neytiri bir anda Jake Sully'den hoşlanıyor ya da vesaire bunun gibi şeyler de düşünenler var. Bence o kadar da hızlı olmuyor. Bir de olabilir ya. Şimdi Avatar'daki o Navi'lerin nasıl bir tipten hoşlandığını bize hepsi birbirine benziyormuş gibi geliyor ama ve ırkçı bir şaka yapmayacağım. Bu tarz insanların o gördüklerinde neyden nasıl hoşlandığını bilemeyeceğimiz için ben orada empati yapamıyorum. Yani hoşlanabilir yani. Yapacak bir şey yok. Bence güzel işlemişler. Dünyayı tanıtış şekilleri de Jake Sully gibi ilk defa böyle bir avatar bedenini deneyimleyen aptal bir askerin gözünden tanıttıkları için bütün bu kullandıkları teknolojiyi, yani sadece o üstteki teknoloji de buna dahil. Avatarların, Navi'lerin yaşayış biçimini, Pandora dünyasını vesaire bu şekilde tanıttığı için biz de aslında Jake Sully'nin gözünden Pandora gezegenini keşfediyoruz ve bence bu da çok güzel bir yöntem bunun için. İşte çiçeklere basıyor, bazıları yanıyor, bazıları işte kendini kapatıyor, böyle değişik değişik böcekler, bilmem yaratıklar, o kovalıyor, bundan kaçıyor, şöyle yapıyor, ok atmayı öğreniyor, at gibi şeye binmeyi öğreniyor vesaire ki at gibi şeyden Jurassic Park'taki Velociraptor sesi çıkıyor bir yerde. Onu da yakalamıştım <laughs> easter egg olarak. Neytiri'den hoşlanan, orada böyle yerlilerin daha bir lider gözüyle baktığı bir tane daha Navi var. Onunla aralarındaki diyaloğu falan da çok seviyorum. En sonunda birbirlerine saygı duyuyorlar falan. İşte Jake Sully tabii ki seçilmiş kişi. Dışarıdan gelen kurtarıcı beyaz adam tabii ki seçilmiş kişi ve işte herkesin kutsal gördüğü, kimsenin binemediği en büyük o ejderhamsı yaratığa biniyor. En sonunda kurtarıyor falan herkesi. Bunlar zaten filmin klişe diye eleştirilen tarafları. Ama gelelim filmin en güçlü yönüne. 2009'da James Cameron bizi resmen bambaşka bir dünyaya soktu abi. Hala izlediğim zaman rahmetli James Horner'ın efsane müzikleriyle inanılmaz etkileyici kılıyor. O bütün o epik savaş sahnelerini ve James Cameron'ın yaptığı en iyi şey tertemiz çekiyor abi savaş sahneleri. Bütün sahneleri, kovalamaca sahneleri, böyle titreyen kameralar yok, oradan oraya kesmeler yok. O kadar temiz, geniş açılar, o kadar böyle seyir zevki yüksek aksiyon sahneleri var ki bu filme ne derseniz deyin, bu filmi açıp her izlediğimde görsel olarak aşırı etkileniyorum. Ve hikaye de bir yerden sonra o görselin bana verdiği yetkiye dayanarak beni içine alıyor. Yani ister istemez alıyor. Müziklerle falan, o duygusal müziklerle, her şeyle çok çok iyi gözüküyor. O askeri donanmanın gelip işte Pandora'daki o ağacın orayı bombaladığı sahneler, herkesin kaçtığı sahneler, hepsinin böyle bir şekilde Pandora'nın imkanlarını kullanarak, hatta Eyva'nın onları dinlediğini gördüğünde işte Pandora'daki bütün hayvanların filan insanlara karşı saldırdığını gördüğümüz sahnelerde filan aşırı gaza geliyorum her izlediğimde.
O yüzden bu filmin peak yaptığı yerler orası zaten. Görseller, o görselleri kullanış şekli, aksiyon sahneleri ki ikinci filmde de bu böyle inanılmaz tertemiz çekiyor James Cameron. James Cameron bir film çektiği zaman gerçekten konusundan bağımsız tertemiz film çekiyor abi. Çok çok güzel çekiyor filmleri. O yüzden bu filmin en güçlü yanlarından bir tanesi de tabii ki o en güçlü yanı görselleri zaten. Onun yanında da bunlar da bence güçlü yanlarından bir tanesi. Evet, yani günün sonunda Avatar'ı açıp izlediğinizde ya da ilk izlediğinizde ben gerçekten 2009'da sinemalarda yer bulamıyordum bu arada. Dehşet bir <laughs> olaydı. Bir de 3D filmler yeni yeni çıkıyordu. Hiç yaşamadığınız bir deneyim şöyle böyle herkes, çoğu kişi 3D'si sayesinde gidip izledi. Ama herkes de beğenmişti yani gidip izledi. O dönem için çok güzel bir deneyimdi. Zaten en önemli şey de bu. Yani bu filmden iyi bir deneyim aldıysanız zaten bitmiştir ki ben almıştım yani. Tam sinemalık, tam böyle blockbuster, yazın gidip izleyeceğiniz yüksek bütçeli film hakkını veren en iyi filmlerden bir tanesi Avatar. O yüzden ben bu filmi eleştirmeye gelemiyorum abi. Tabii ki yani bu filmi eleştirenler kendini çok zeki ya da işte çok farklı, marjinal zannedebilir. Siz öyle zannetmeye devam edin. Biz de ne olduğunun farkındayız sonuçta. Anlattım burada. Ama diğer açıdan baktığınız zaman da kendinizi şöyle bir şalteri indirip izlemeye başladığınız zaman bir rahatlama, bir böyle ya iyi bir deneyim yaşayayım, iyi bir sinema deneyimi yaşamak istiyorum dediğiniz zaman Avatar bence onlardan bir tanesi. Hatta günümüzde CGI'nin geldiği noktayı görebildiğim tek film serisi. Şu an Marvel'dan filan <laughs> göremiyoruz bunu çünkü bayağı kesintiler şunlar bunlar oluyor. Her Avatar filminde, ikincide de bunu da yaşamıştım. Gerçekten vay be, teknoloji aslında çok ilerlemiş. Avatar'daki şu görsellere bak filan dediğim oluyor. O yüzden mesela 3. filmi de şu an iple çekiyorum. Özellikle sinemada izlemek istiyorum. IMAX'te, büyük perdede filan. Çünkü bu film bunu hak ediyor ve hakkını da veriyor. Avatar'ın da yaptığı en iyi iş bu zaten. Benim bu filmle ilgili düşüncelerim de bunlar. Ben bu filme deneyim olarak beklentimi karşıladığı için 10 üzerinden 7-7,5 hatta 8 bile rahatlıkla veririm. Beni her zaman etkileyen film serilerinden bir tanesi olmuştur. Siz ne düşünüyorsunuz Avatar'la ilgili? Herkes gibi siz de klişe deyip geçiyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Ne bileyim daha iyi olabilir ya da bu filmin geleceğiyle ilgili düşüncelerim şunlar, ümitliyim şöyle böyle diyor musunuz? Çok merak ediyorum. Aşağı yazarsınız. Beni desteklemek için beğenip takip edip Instagram hesabımda takip edip hype tuşuna da böyle bir abanırsanız çok memnun olurum. Bunun dışında kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Suyunuzu da içmeyi unutmuyorsunuz.